Merhabalar, Yorgos Lanthimos'un merakla beklenen filmi Poor Things'in bizdeki çevirisiyle Zavallıların incelemesiyle karşınızdayım. Poor Things ülkemizde Şubat ayında vizyona girecek. Daha ondan önce Amerika'da Aralık ayında gösterileceği için vizyon tarihinden önce internette bulunabilir mi? Henüz onu bilemiyoruz. Ben film ekimi kapsamında izleme şansı buldum ve sıcağı sıcağına da inceleme videosu çekmek istedim. Öncelikle filmin böyle spoilersız sinopsisinden birazcık bahsedeceğim. Ondan sonra teknik detaylardan bahsedeceğim. Sonra spoilerlı olarak birazcık daha senaryoyu konuşuruz. Bir hatırlatma yapayım başlamadan önce. Kanalıma abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Videoyu beğenirseniz ve yorum yaparsanız aynı şekilde beni çok mutlu edersiniz. O zaman başlayalım. Poor Things, Bella Baxter isimli karakteri konu alıyor. Bella Baxter aslında bir deneyin ürünü. Godwin Baxter isimli böyle deli bir bilim adamı Willem Dafoe tarafından canlandırılıyor. İntihar etmiş bir kadın bedeni buluyor ve bu kadının çok yakında doğmak üzere olan aslında bir çocuğa hamile olduğunu görüyor. Ve böyle çok takıntılı bir adam, bilim aşkıyla yanıp tutuşan bir adam, böyle sadece hayatın odağında da bilim olan bir profesör kendisi. Ve şöyle enteresan bir deney yapıyor. Bebeğin beynini alıp annenin vücuduna takıyor. Ve Bella Baxter ismini verdiği bu kadın oluşmuş oluyor. Yani burada aslında bir modern bir Frankenstein öyküsü var diyebiliriz. Feminist bir Frankenstein anlatısı var diyebiliriz. Ve hikaye tamamen Bella'nın her şeyi keşfetmesi üzerine kurulu desek çok da yanılmış olmayız. Kendini keşfetmesi, dünyayı keşfetmesi, insanları, hayatı keşfetmesi, cinselliğini keşfetmesi, geçmişini keşfetmesi şeklinde film boyunca sürekli keşfeden, sürekli merak eden bir karakter ve onun peşinden biz de bu Lanthimos'un kurduğu grotesk atmosferin içinde biz de aslında o dünyayı keşfediyoruz. Şunu söylemem gerekir. Teknik olarak bu film fazla süslü, fazla abartılı bir film. Ve yani gerçekçi bir dünyada geçmiyor. Yani bizim dünyamızda geçmiyor diyebiliriz. Bizim dünyamızın çok daha abartılı, çok daha grotesk bir versiyonu yer alıyor filmde. Böyle çok enteresan tercihler var zaten. Godwin Baxter'ın evinde özellikle. O groteskliği çok iyi bir şekilde hissediyorsunuz. İşte köpeklerle, domuzlarla veya işte diğer hayvanlarla deneyler yapmış. Böyle yarısı köpek, yarısı domuz olan evcil hayvanları var. İşte babasının onun üzerinde yaptığı deneylerden dolayı yemek yerken işte tuhaf bir makineye bağlı ve ağzından sürekli baloncuklar çıkartıyor mesela Willem Dafoe'nun karakteri. Çünkü işte mide sıvılarını almış babası falan gibi. Ya böyle çok Aşırı derecede böyle abartılı bir atmosferi var filmin. Fütüristik mimari tasarımları var. Çok ilginç. Teleferik benzeri böyle toplu taşıma araçları var. Çok tuhaf. Yani bütün tasarımlar, bütün renkler, bütün kostümler çok abartılı. Bunu söylemek gerekir dünya tasvirini anlatırken. Jean-Pierre Jeunet'in ve Marc Caro'nun işte Şarküteri ve City of Lost Children filmlerinin birazcık o abartılı havasını bende hatırlattı film. Ama yani prodüksiyon tasarımının mükemmel olduğunu söylemem lazım. Sanat tasarımı harika. Mekanlar, kostümler, işte renkler, atmosfer, her şey harika. Görsel efektler gayet yerinde, gayet iyi. Ve bir hayli fazla görsel efekt var filmde. Yani kostümleriyle, mekanlarıyla 10 numara bir sanat tasarımı, prodüksiyon tasarımı var. Onu söyleyelim. Sinematografisi çok başarılı zaten. Yani Lanthimos'un zaten Hollywood'a geçişinden beri The Favourite'da da zaten çok iyiydi. Ondan öncesinde de zaten iyiydi sinematografisi ama ya bu filmde de bence zirvelerinden birini yaşıyor. Kurgusu filmin harika. 2 saat 26 dakikaydı film ama yani hiç öyle hissettirmiyor. Bir saatmiş gibi geçip bitiyor film. Bunda mizahi öğelerinin çok kuvvetli olmasının etkisi var. Yani bütün salon kahkahalarla izledik filmi. Yani en komik filmi Lanthimos'un zaten. Ve bayağı da güldürüyor. Bu güldürüde oyuncuların payı da yüksek. Şimdi oyunculara da biraz geleyim. Emma Stone bence kariyerinin en iyi performansını sergiliyor. Bella'nın gözündeki o çocukluktan gelen o merak ve onun o dönüşümü, işte bilgilendikçe, bir şeyleri öğrendikçe yaşadığı değişim. Yani her anını mükemmel oynuyor bence Emma Stone karakterin. Umarım Oscar'larda en iyi kadın oyuncu ödülünü alır. Mark Ruffalo yine harika bir rolde. O da böyle kırılgan bir erkek olan Duncan'ı oynuyor. Müthiş, müthiş bir performans gösteriyor Mark Ruffalo da. O da en iyi yardımcı erkek oyuncu kategorisinde iddialı adaylardan biri olacaktır bu yıl. Willem Dafoe benim zaten bayıldığım bir oyuncu. O da yine her zamanki gibi çok başarılı. Onu da söyleyeyim. Senaryosu tabii çok önemli bu filmin. Alasdair Gray'in aynı isimli kitabından uyarlama bir film. Yine The Favourite'da beraber çalıştı. Tony McNamara ile çalışıyor Lanthimos burada senaryoda. Ben senaryoyu da gayet başarılı buldum. Yani şunu kabullenmek gerekir bu filmde. Artık bir Hollywood yönetmeni Yorgos Lanthimos ve bu da bir sanat filminden, bir festival filminden ziyade ana akıma daha yakın bir film. Bir nevi blockbuster diyebiliriz ama onun da en iyi örneklerinden bir tanesi olabilecek bence. Yani çok uçlarda bir örneği zaten.
Oldukça şehvetli, oldukça komik, oldukça eğlenceli bir maceraya atılıyorsunuz 2 saat 25 dakika boyunca ve kendi o filmin dünyasına, o abartılı dünyaya direkt teslim oluyorsunuz. Buraya kadarki kısımda bir spoiler yer almıyordu. Bundan sonraki kısımda yavaş yavaş filmin spoilerlı bir şekilde senaryosunu incelemeye başlayacağız. Bahsettiğim gibi aslında hamileyken intihar etmiş bir kadın, geçmişini bilmiyoruz, kim olduğunu bilmiyoruz. Deli bir doktor tarafından bebeğinin beyni kadının vücuduna takılarak yeni bir insan yaratılıyor. Ve onun her şeyi keşfetme hikayesini izliyoruz. Bunu epizodlar halinde izliyoruz bu arada. Ve ilk kısmı bunun evde geçiyor. Londra'daki evlerinde geçiyor. Godwin Baxter'ın evinde geçiyor. Aslında burada bir çocuk, bir bebek ve çocuk beyni var Bella'nın içinde. Ve kendisi bir şeyleri daha yeni yeni öğrenmeye başlıyor. Her şeyin işte nesneleri öğreniyor. Bir bebek gibi yürüyor. Çok sadece kelimeleri söyleyebiliyor. Çok yavaş cümleler kurabiliyor. Aslında bu bebeklik dönemi onun. Ve malikane sahnelerinde, bu ev sahnelerinde Londra'daki ilk kısımda film siyah beyaz. Onu da söyleyelim. Bu tercihte birazcık işte Bella'nın o evden çıkmasına izin verilmediği, henüz daha özgürlüğünü kazanmadığı sahnelerde yer aldığı için hani o nedenle siyah beyaz tercih edilmiş. Willem Dafoe'nun karakterinden biraz bahsedelim burada. Godwin deforme bir yüzü olan, ağır makyajla oynamış Willem Dafoe. İşte babası tarafından böyle çeşitli deneylerde kullanılmış çocukken. Babası da bir doktormuş. O da böyle bilime takıntılı bir doktormuş ve işte baş parmaklarında, yüzünde, midesinde böyle çeşitli deneyler yapmış, onu hadım etmiş. Yani böyle korkunç bir deney ürünü, bir karakter Godwin. Ve bilimi her şeyin önüne koyuyor. Ve Bella'ya karşı da bir babalık hissi duyuyor aslında. Bir duygusal bir yanı var ama onu hep bastırmak istiyor, kabul etmek istemiyor. Ben bilim adamıyım, benim işimde duygusallığa yer yoktur diyor. Ve Bella'nın ona Godwin, kısaca God diye hitap etmesi ama hani aynı zamanda bunun tanrı demek olması önemli bir detay. Bella onu başta tanrısı gibi görüyor. Çünkü evin merkezinde de o adam var. Max McCandless karakteri, Ramy Youssef'in oynadığı genç bir doktor. Godwin'in asistanı olarak geliyor. Burada işte Bella deneyinde ona yardımcı olmasını istiyor ve evde yaşıyor. Fakat o zamanla Bella'dan etkilenmeye başlıyor. Ve Godwin de o ikisini evlendirmek istiyor aslında ve Bella'yı da kontrol altında tutmak niyetinde. Fakat Bella bunu istemiyor. Evden dışarı çıkmak istiyor. Dünyayı keşfetmek istiyor, görmek istiyor. Ve burada da şu oluyor. Cinselliğini keşfediyor Bella. İlk defa mastürbasyon yapıyor ve çok mutlu oluyor. Ve bu aldığı zevkten sonra sürekli insanlar bunun modern toplumda yeri olmadığını ona söylüyor. Yani cinselliğin bu kadar bağırarak söylenmesi, işte Bu hazın diğer insanlarla paylaşılmasının uygun olmadığından hep bahsediyorlar ve bunu hiçbir zaman anlamlandıramıyor Bella. Yani burada da tabii ki bir işte toplumdaki modernite eleştirisi ve toplum baskısının, cinsellik üzerindeki toplum baskısının eleştirisi bir hayli var. Özellikle kadın cinselliği özelinde. <clears throat> Ve işte bu sürekli bir keşif ihtiyacıyla beraber Bella aslında Godwin'e karşı çıkıyor. Evden ayrılmak istiyor. Fakat burada şu önemli, evden ayrılacağı kişi. Bu da aslında Max'le Bella'nın evlilik sözleşmesindeki işte evden ayrılmama maddesini düzenlemek üzere oraya gelen bir avukat olan Duncan. Mark Ruffalo oynuyor. Bella'yı çok merak ediyor bu karakter. Onun yanına gidiyor, ben seni bu evden kaçırabilirim diyor. Ve o şekilde birlikte kaçıyorlar. Duncan'la Bella. Ve burada da aslında ilk kısım bitmiş oluyor. Film bundan sonra siyah beyazdan renkliye geçiyor. Artık Bella'nın dış dünyada olmasıyla, aslında o özgürlüğünü kazanmasıyla ikinci bir aşamaya geçiyor film. Ve ikisi beraber Lizbon'a gidiyorlar. Duncan'la Bella. Hayatı, müziği, şehri, insanları keşfediyor. Cümleleri hala zorla kuruyor Bella burada. Ama asıl olarak cinselliğini keşfettiği kısım da bu. Duncan ile sürekli seks yapıyorlar bu kısımda. Duncan kendini böyle çapkın, hovarda ve rahat biri olarak tanıtıyor. Ve hani Bella'ya özgürlüğünü yaşaması konusunda hiçbir şekilde karışmayacak biri gibi başlıyor. Fakat aslında onun da Bella'ya aşık olmasıyla birlikte ne kadar Bella'yı kontrol altında tutmaya çalıştığını görüyoruz. Çok son derece kırılgan bir erkek olduğunu görüyoruz. Burada tabii bu kırılgan erkeklik Mark Ruffalo'nun birazcık da komediye kayan müthiş oyunculuğuyla çok dalga geçilen bir şey haline geliyor. Bella'nın başka erkeklerle birlikte olma ihtimalini dahi istemiyor Mark Ruffalo ve onu sürpriz niyetine bir gemi yolculuğuna çıkartıyor. Ama asıl amaç tabii burada da yine Bella'yı kontrol altında tutmak, onun bir yere gitmesini, bir yere kaçmasını engellemek. Ve üçüncü kısım gemide geçiyor. Gemi tatillerinde Bella yine tutsak aslında, gemiden bir yere çıkamıyor. Fakat şöyle bir şey var, İlgisi Duncan'dan iyice kayıyor. Çünkü gemideki diğer insanlarla konuşmaya başlıyor. Duncan da bunun yüzünden iyice böyle karikatürize bir hale geliyor bu kırılgan erkekliği. İçkiye düşüyor, kumara düşüyor. Bella ise o sırada Harry ve Martha isimli başka iki yolcuyla tanışıyor. Martha ona okuma alışkanlığı kazandırıyor bir yandan. İşte kelime dağarcığı artıyor, cümleleri daha düzgün, daha akıcı hale geliyor.
Harry ise daha böyle pesimist bir insan ve dünyanın ne kadar kötü bir yer olduğundan bahsediyor sürekli Bella'ya. Bella'nın içindeki o optimistliği, o hayat sevgisini birazcık kıskanıyor açıkçası ve ona böyle dünyanın kötü yanını göstermek istiyor. İşte İskenderiye'de durduklarında yukarıdan lüks gemiden işte aşağıda aç insanlara, işte ölü bebeklere, sıcağa, yoksulluğa falan bakıyorlar, açlığa. Ya burada sınıf farklarını ve dünyanın kötülüğünü anlamış oluyor aslında Bella. Burada keşfettiği şey de birazcık o oluyor. Ya bilgiyi keşfediyor aslında bu gemi kısmında. İşte kitap okuyarak, bu açlığın, kötülüğün farkına vararak ve aslında kendisine yönelik istediği sürekli ilerleme, sürekli gelişimi birazcık dünya içinde istemeye başlıyor bundan sonra. Sonra bu insanlara vermek amacıyla Duncan'ın bütün kumardaki parasını alıp o yoksullara vermesi üzerine bir şeye veriyor, gemi görevlisine veriyor. Tabii onlar cebe atıyor parayı ama ve beş parasız kalıyorlar yani ve atılıyorlar gemiden Marsilya'da ve sonra Paris'e geçiyorlar. Artık Bella her açıdan, kültürel açıdan da Duncan'dan üstün bir insan. Ve düştüğü durumun farkında olan Duncan iyice acınası bir görüntüde. Bella burada Duncan'dan ayrılıyor ve orada hayat kadınlığı yapmaya başlıyor. Biraz Buñuel'in Belle de Jour'una <laughs> benzeyen bir yere geçiyor burada film. Bir yandan para kazanıyor, bir yandan Toinette isimli başka bir hayat kadınıyla beraber arkadaşlık kuruyor ve ondan işte sosyalizmi öğreniyor. Sosyalist birisi o Toinette. Tabii bu sosyalist kısımları yani çok derinliksiz, çok yüzeysel bir şekilde olmuş. Sadece işte dünyanın daha iyi bir yer olmasına yönelik olarak işte bu sosyalizmin önerilmesi. Paris'teki kısım sonrasında Godwin'in ölüm döşeğinde olduğu haberini, hasta olduğu haberini alan Bella Londra'ya geri dönüyor ve yeni bir bölüm, yeni bir epizod başlamış oluyor aslında. O ana kadar kimliğini bilmeyen Bella, yani nasıl yaratıldığını bilmeyen Bella Godwin'den bunu öğreniyor. Artık nişanlandıkları Max'e tekrar evlenme teklif ediyor Bella. Onunla evlenmek istiyor. O daha böyle naif biri olması ve onunla Bella ile zaman geçirmekten hoşlanması Bella'nın da hoşuna gidiyor. Tam evlenecekleri sırada da bu bedeninin yani gerçek kimliğinin aslında Bella'nın eski kocası Albay oraya evliliğe getiriliyor Duncan tarafından. Duncan onu bulup getiriyor bir intikam alma isteği olarak. Bella da düğünü bırakıp albayla gidiyor. Çünkü burada da yine keşfetmek istediği bir şey var. Geçmişi. Ve son kısımda da burası belki de filmin hani bir tık düştüğü kısımdı. Albayın evindeyiz. Albayın işte çalışanlarına zulmeden korkunç bir adam olduğunu görüyoruz. Onlara silah çekiyor, tehdit ediyor, dalga geçiyor, küçümsüyor, aşağılıyor. Kötü davranıyor ve Bella burada aslında onun vücudunun eski sahibinin çok da iyi bir insan olmadığını, kötü bir insan olduğunu anlamış oluyor. Ve filmin başından sonuna kadar iletişime geçtiği neredeyse bütün erkekler gibi Albay da Bella'yı zorla evde tutmak istiyor.
Silah ile tehdit ediyor. Cinselliğini elinden almaya çalışıyor. Fakat hiçbir erkekten korkmadığı gibi Bella ondan da korkmuyor ve onu da yenmeyi başarıyor. Ve işte Godwin'in vefatı, albayın yenilmesi ile sonunda Bella, Tweed, Max bahçedeyken mutlu bir şekilde filmin sonu gelmiş oluyor. Son karesini görmüş oluyoruz. Mutlu bir son deniyor. Bence çok etkileyici bir filmdi. Herkesin de çok seveceğini düşünüyorum. Ben Yorgos Lanthimos sinemasının da zirve noktası olduğunu düşünüyorum bu filmin. Ufak eksikleri var mı? Tabii ki var. Biraz fazla gösteriş gelebilir yer yer. İçindeki işte senaryodaki bazı kısımlar çok üstünkörü geçilmiş olabilir benim bahsettiğim kısımlar gibi. Ama genel olarak bence çok iyi bir deneyim ve benim bu filme puanım da 5 üzerinden 4,5. Sizler de izlediyseniz yorumlarda fikirlerinizi belirtebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.